Herkese günaydın. Saat şu an 10 ve ben kaşlarımı aldırmaya gidiyorum. Kuaföre gidiyorum yani. İlhan çocuklarla evde ve İlhan arabasıyla gidiyorum. Çocuklar uyandıktan sonra çünkü annemlere gidecekler. O yüzden ben bu <laughs> arabayı aldım. Bu arabayı da sürmeyi hiç sevmiyorum. Ne oldu?
Je moet tanken.
Okey. Bir de önce benzinciye uğrayacağım. Bugün benim doğum günüm. Pek özel bir şey yapmayacağız. Sadece akşam İlhan'la beraber yemeğe çıkacağız. O kadar yani. İki doğum günü birleştirip bir sefer yemeğe çıkacağız. İlhan'ın doğum günü çünkü 10 Eylül'deydi. Benimki de bugün. O yüzden ikisini her sene, hep her sene aynı yapıyoruz. Her sene birleştirip bir sefer yemeğe çıkıyoruz. Melis aşkım, o annenin. Vedi geef ama sana başka. Senin kendi çantan nerede onu vereyim. Arabada olabilir o. Burada yok. Ik denk in de auto, tamam mı? Bu annenin. Okey. Mert'i gel hadi gidiyoruz.
Mert bekle.
Mert'in saçlarını kestirmeye gidiyoruz. Mert'in saçları bayağı uzadı ve bu sıcaklarda bitmeyen, bir türlü bitmeyen sıcaklarda.
Doink doink.
Yani hava durumu diyor ki yağmur yağacak, sonra ertesi gün yine sıcak oluyor artık. Ama galiba perşembe günü son. Bitsin benim için. Artık sonbahar gelsin. Çok özledim ben.
Doink.
Üşümeyi özledim.
Ben en başından beri söylüyordum ama bir daha kestirelim diye, çocuk rahat edemiyor diye.
Evet. Bayağı rahatsız oluyor. Çok da terliyor sıcaklarda.
Bu sefer daha kısa kessinler.
Daha biraz daha kısa kessinler.
Anne, Tante open mee?
Efendim. Yok, tante gelmiyor. Biz bize gidiyoruz. Özel bir çocuk kuaförüne götürmüştük Mert'i.
Döneceğiz, döneceğiz, döneceğiz. Döneceğiz, döneceğiz, döneceğiz.
Ama çok uslu durmuştu.
Wee.
O yüzden şimdi farklı bir yere götürüyoruz. Bizim eve daha yakın olan bir yere götürüyoruz. Çünkü diğeri çok uzaktı. Şimdi bu sıcakta ta oraya gidilmez. Bakalım inşallah bu sefer de uslu durur da saçı rahat rahat kesilebilir.
Döneceğiz diyor bak. Mert'e döneceğiz, döneceğiz, döneceğiz.
Bu da yeni çıktı şimdi.
Döneceğiz. Döneceğiz, döndük.
Dönüyoruz, dönüyoruz diyor. Dökülüyor diyor. O dudaklar var ya böyle. <laughs> Dönüyoruz.
Döneceğiz ya, dönüyoruz.
Dönüyoruz diyor. Dönüyoruz. Dönüyoruz aşkım. Dönüyoruz. <laughs>
Dönüyoruz.
Dönüyoruz.
Melis'in stepini almıyorum.
Seni de kestirelim mi?
Nee.
Ne? Ne?
Ik wil lang haar.
Jij wil lang haar.
Ja.
Oh baby, I love your madness. It's so incredibly beautiful. Oh, you shine like gold, so selfless to all. And while I can't anymore, whoa.
Some would say I'm insane and they're riding away, but I just love to play in your fun and your games. Always hungry for more, that's just how I was born. Take me somewhere I don't know. Give me your freedom. Whoa. You love me to pieces, yeah, I need it. Want your pandemonium. Life is so easy. Whoa. You love me to pieces, yeah, I need it. Want your pandemonium. Whoa. The limit of love is endless. I know. Just do what you want with me. Oh, oh. Yeah, I want it all. Couldn't care less the cost. I give my everything. Oh, oh. Some would say I'm insane and they're riding away, but I just love to play in your fun and your games. Always hungry for more, that's just how I was born. Take me somewhere I don't know. Give me your freedom. Whoa. Yeah, you love me to pieces. Yeah, I need it. Want your pandemonium. Life is so easy. Whoa. You love me to pieces. Yeah, I need it. Want your pandemonium. Whoa.
Bak annenin okulu burası kızım. Annenin ilk okulu burası. Anne burada okula gitti.
Ja.
Ya.
Ik wil ook. Ik wil ook.
Sen başka okula gidiyorsun ama.
Ik wil ook. Samen gidelim.
<laughs> Beraber gidelim.
Ja. Samen.
Ya anne de burada okula gitti. Ey gidi ey.
Ik wil samen.
8 sene gittim ben buraya.
Ik wil samen, anne.
Ya. Anaokul ve ilkokul burası.
Okay.
Ya, biliyor muydun sen?
Söylemişsindir de buradan arkadan tanımadık taraftan söyledim herhalde.
He. Burası.
Happy birthday to you.
Ay.
Söylesene kız.
Sürpriz yapmış babaanne.
Söylesene kız.
Aa.
Oo, şeyler bitti. Hadi happy birthday to you.
Evet.
Söylesene kız.
Aa, das lieb. <laughs> Kaldın öyle, kimse söylemiyor. Ay.
Söylesene kızım.
Anne üfle, beraber üfleyelim mi? Gel masaya koysun baba.
Aferin. Mertçe alkış. Alkış. Alkış Mertçe. O da üflüyor bak. O da üflüyor.
Ağzım mutlu.
Çocuklar banyo yapıyor. İlhan yanlarında. Ben de pijamalarını hazırlayacağım. Uyutacağız. Sonra annem gelecek. Biz de İlhan'la nefes nefese kaldım. Biz de İlhan'la yemeğe çıkacağız. Ya çıkardın evet. <laughs> Onun kafasını çıkardın. Çiçeği çıkardın.
Ja, dus kijk anne.
Efendim?
Kijk.
Wow, çok güzel. Sen burada mı yatacaksın? He? Ga je hier slapen? Sen burada mı yatacaksın? İyi geceler. İyi geceler.
Hier, doe maar.
Biri yap diyor. Hı, tamam Melis yaptı, fıs fıs yaptı.
Oké, daar.
Şimdi tara bakayım. Benim kendi saçlarıma kullandığım BioSilk'ın Leave-In Conditioner'ı Melis de kullanıyor. Efendim?
Oh.
Oo, kafasını koparttın ya.
Wat?
Ya. Türk lokantasına gidiyoruz. Daha hiç gitmedim oraya, ilk defa gidiyorum. Umarım güzeldir.
Ya buraları keşfetmeye çalışıyoruz. Bilmiyoruz ki neresi güzel, neresi kötü.
Evet. Ama orası da güzel yanı değil mi? Bir yer yani keşfetmek.
Da işte buralarda sorun o. Çok fazla güzel Türk lokantası yok gibi.
Olmuyor maalesef. Amsterdam bölgesindeki kadar yok burada.
Uzaklarda ya.
Birazcık daha kısıtlı. Ya ben diğer çantayı alacaktım ama büyük koskocaman çantayla çıktım ya. Küçük çantayı alacaktım ben, unutmuşum.
Not a sound
Park parası.
sneaking
Efendim?
Tutturdum galiba bu sefer de yeri.
Ha, güzel bir yer.
into the night where we were meant to be. Skipping town, searching for nowhere land.
Kızartması.
Kızartma. Peynir kızartması.
Karışık peynir, bir de üstünde fıstık, ceviz var, kuru üzüm var.
Evet, çıkartamadım da şey var, ceviz falan var. Hmm. Çok değişik bir şey. Nasıl, güzel mi? Onaylandı.
Çok beğendim ya.
Güveç aldık. Aa, aman Allah. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Doğum gününüz kutlu olsun. Nice yıllara.
Aa, so lief. Thank you. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs>
Sleep, and I know we will be alright.
If only for tonight. If only for tonight. Under the sky, we're catching lightning in a bottle. Windows down, feel the summer breeze. Maybe tonight we could make it count. This is what we've waited for. Maybe tonight we could make it out. We got nothing else to prove. No looking back.